Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Modelimizin yapımı kolay, basit ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Modelimiz beş ilmek üzerine kuruluyor. beş ilmek ve katlar üzerine yapılan bir model. Ama en son modelimize üç tane ilmek ekliyoruz. Bir ters, bir düz, bir ters olarak. Kenar ilmekleri hariç. Modelimizin ön yüzü bu şekilde. Modelimizin arka yüzü de bu şekilde görünüyor. Modelimizden hırka, yelek, kazak, bluz, bebek ürünleri birçok alanda kullanabileceğiniz güzel ve şık bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimizi yirmi üç ilmek üzerine başlıyorum. Birer tane de kenar ilmeğim. yirmi beş ilmek ördüm. Ben bu şekilde lastik üstüne başlıyorum ama siz kendi istediğiniz tarzda lastik uygulayabilirsiniz. Modelimizi gösterme amaçlı küçük bir parça yapıyorum. Modelimizin yapımına geçiyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmeğimi düz ördüm. Bir ilmeğimi ters ördüm. Arttırdım. İki ilmeğimi birlikte alarak sola kesiyorum. Bir ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmeğimi düz, bir ilmeğimi ters. Modelimizin bu kısmı bir örnek. İkinci örneğimizdeyiz. Arttırdım. İki ilmeğimi birlikte alarak sola kesiyorum. Bir ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmeğimi düz, bir ilmeğimi ters. Bir ters, bir düz, bir ters ilmeklerimiz modelimizde şerit olarak kullanıyoruz. Arttırdım. Üçüncü örneğimizi yapıyoruz. İki ilmeğimi sola kestim. Yine aynı şekilde bir ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmeğimi düz, bir ilmeğimi ters. Arttırdım. İki ilmeğimi birlikte alarak sola kestim. Bir ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmeğimi düz, bir ilmeğimi ters ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Modelimizin ön yüzünde ters ördüğüm ilmekleri düz, düz ördüğüm ilmeği ters örüyorum. Modelimizi gelişine göre örüyoruz. Ve bu şekilde sıramı ilerletiyorum.
Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bu sırayla ilk örneğimizi kurmuş olacağız. Bir ilmeğimi ters ördüm, bir ilmeğimi düz, bir ilmeğimi ters. Bir alt sırada arttırıp sola kesmiştik. Şimdi iki ilmeğimi birlikte alarak sağa keseceğim. Ben bu şekilde almakta zorlandığım için arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üstüne alarak sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmeğimi ters ördüm, bir ilmeğimi düz, bir ilmeğimi ters. Yine aynı şekilde iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmeğimi ters ördüm, bir ilmeğimi düz, bir ilmeğimi ters. Yine aynı şekilde iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Sonunda arttırıp bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters örüyorum ve bu şekilde sıramı ilerletiyorum. Ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzü yine aynı şekilde ters örmüş olduğumuz ilmekleri düz, düz ördüğüm ilmekleri ters olarak örüyorum ve bu şekilde sıramı ilerletiyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizi tekrar kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmek düz, bir ilmeğimi ters. İlk başta yapmış olduğumuz gibi arttırıp iki ilmeğimi sola kesiyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters. Arttırıp iki ilmeği sola kestim. Bir ilmeğimi ters ördüm, bir ilmek düz, bir ilmek ters. Ve bu şekilde sıramı ilerletiyorum.
Kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzü yine aynı şekilde. Modelimizin ön yüzünde ters ördüğüm ilmekleri düz, düz ördüğüm ilmekleri ters ve bu şekilde sıramı ilerletiyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve bu sırayla beraber ikinci örneğimizi de kurmuş olacağız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmeğimi ters ördüm, bir ilmeğimi düz, bir ilmeğimi ters. İki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters. Yine aynı şekilde iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmeğimi ters ördüm, bir ilmeğimi düz, bir ilmeğimi ters. Yine aynı işlemleri uyguluyorum. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Yine aynı şekilde modelin arka yüzünde, ön yüzünde ters ördüğüm ilmeklerimi düz, düz ördüğüm ilmeklerimi ters örüyorum. Ve bu şekilde sıramızı ilerletiyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizi sizlerle beraber iki kere kurduk. Modelimiz birbirini tekrarlayan bir model ve sıralı yapılan bir model. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz.